Merhaba, ben Cevher. Bugün size Travian Kingdoms oyunundan bahsedeceğim. Travian Kingdoms oyunu köklü eski bir oyun. Tarayıcı oyunu, aynı zamanda mobilde de oynayabiliyorsunuz. Strateji oyunu ve çok oyunculu bir oyun. Birkaç kişinin krallık kurup diğer kurulmuş krallıklarla savaşıp en çok zafer puanını kazanan krallık oyunu kazanmış oluyor. E, oyun nasıl bitiyor? Oyunda e, yedi tane dağ çıkıyor. Bunların adı World of Wonders, yani dünya harikaları. Bu dünya harikalarından bir tanesi yüz seviyeye ulaştığı zaman da oyun bitiyor. Oyun bittiği zaman en çok zafer puanı hangi krallığın varsa o krallık oyunu kazanmış oluyor. Bu dağların bir de şöyle bir özelliği var. yüz seviyeye getirilmiş olan dağ hangi krallıktaysa o krallık aynı zamanda yüzde elli zafer puanı katkısı alıyor. Oyuna ilk başladığınızda üç tane ırktan bir tanesini seçerek oyuna başlıyorsunuz. Galya, Cermen ya da Roma oluyorsunuz. Eğitim kısmını oynarken zaten size biraz oyunu anlatıyor. İşte önce tarlaları yükselteceksiniz. Tarlalar işte askerlerinizi doyuracaktır vesaire. İşte buraya e, kışla kurun, gidin işte hayduta saldırın, hayduttan çalıntı aldınız, şimdi bunu kralınıza satın falan diye böyle sizi yönlendirip oyunu ufak ufak anlatıyor zaten. E, eğitim kısmı bittiği zaman ya vali ya kral olarak oynamanızı e, yönlendiriyor. Oyun zaten krallıkların savaşı olduğu için size bağlı olan valilerin de güvenliğinden sorumlusunuz ve işte hazineleri siz topluyorsunuz e, hazine binanızda ve işte hazinelerin de güvenliğinden sorumlusunuz. Dolayısıyla eğer tecrübeli bir oyuncu değilseniz ve ekibiniz yoksa kral olarak oynamanızı tavsiye etmiyoruz. Ama vali olarak oynayıp işte krallıklara katılabilirsiniz. E, oyunun yaş ortalaması zaten çok düşük değil. Minimumda yirmili yaşlarda insanlar oynuyor. otuz kırk elli gidiyor. Planlama yapma, organizasyon yapma, hatta para yönetimi gibi şeylere de çok fayda sağlayan bir oyun. Ama yedi yirmi dört canlı bir oyun olduğu için çok da fazla vaktinizi de alabiliyor. Dolayısıyla bir grupla beraber oynuyorsanız bir hesaba birkaç kişi beraber bakabilirsiniz. Böylelikle daha az zaman verebilirsiniz. bir x dediğimiz, yani normal zamanlı bir oyunsa altı ay falan sürüyor. Çok uzun sürüyor. Dolayısıyla çok fazla zaman vermek istemiyorsanız birkaç kişiyle beraber oynayabilir ya da hızlandırılmış serverda oynayabilirsiniz. Çok hırslı oynayan bir oyuncuysanız bir takım şeyleri daha hızlı yapmak için fazla para harcayabilirsiniz. Dolayısıyla biraz ona dikkat etmek gerekiyor. Çok iyi bir oyuncuysanız mafyaya girmiş gibi her server tekrar tekrar yeni server'a davet alabilirsiniz. Böylelikle hiç bitmeyen bir oyun döngüsüne girebilirsiniz. Güzel, keyifli bir oyun, tavsiye ederim. Özellikle genç insanlara e, yönetsel becerileri edinmek için yönetim gruplarına falan dahil olup oynamalarını çok tavsiye ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.